Merhabalar Ringo arkadaşlar. Bugün uzun zamandır benden istemediğiniz ama çekmenizi istediğini düşündüğümüzün e, versiyon geldi. Evet, e, Türkçe gruptan ayrılmış olabilir de. <clears throat> Geldi. Sonunda beş yıldır bu anı bekliyoruz. Sadece ara sıra bir hani texture hataları falan filan var ama daha beta sürümünde bir şey oldu. Daha beta sürümünde olduğu için yani bir şey demiyorum. Mesela yani Polar altıya bak. Polar altıya bak. Oğlum yılbaşındaki e, kapağını koymuşlar ama yani beta sürümünde olduğu için şu anlık bir şey diyemiyorum. Sadece yani oyun oynayacağım mesela ama bayağı şey gelmiş. Balta gelmiş. Onun dışında. Abi yani ne diyeyim bilmiyorum ama onun dışında dünyanın en garip şeyi gelmiş. Mesela Taser ver. Flamethrower ver. Tamam. E, siz de şaşıracaksınız biliyorum ama nasıl oluyorsa nasıl oluyor ben de bilmiyorum ama abi Taser'a Mighty basabiliyorum. Taser'a Mighty basılıyor. Ya da onu geçtim. Tamam tamam olabilir. Bu arada yeni magazinler falan geldi. Böyle şarjör, durum falan filan ayarlayabiliyoruz ama bu ne? Oğlum Flamethrower'a Mighty basmak nedir ya? Ne oğlum Flamethrower'a Mighty basmak nedir? Hepsine bakacağız, merak edebilirim. Hemen hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada başlamadan önce nostaljik şeyler de yapabilirsiniz. Mesela Pupuş'u alıp eski Pupuş'u yapabilirsiniz. Bakın eski Pupuş. Eski Pupuş böyleydi ama güncellemeyle beraber sadece bu kadar değil. Sadece bu kadar değil. Akok da geldi yeni. Tavsiye ederim yani orta, orta menzil için oldukça uyumlu ve güzel. Ta- tavsiyem vardır yani. Güzeldir. Ama yani İsterseniz yani yine nostalji yapabilirsiniz bununla da. Mesela Aga Akok Aga B V on beş. Tamam, hepsinin gücünü bir test edebilirim. Şimdi çağıralım birkaç adam. Senin ismin Zıkkım, senin ismin Bıkkım, sen Badem, sen Adem. Tamam. Al Zıkkım. Zıkkım abartma. Zıkkım abartma. Bıkkım, bıkkım seni alalım bıkkım. Bıkkım sen kötü şeyler yaşayacaksın. Bıkkımı yakıyoruz. Bıkkım. Bıkkım iyi misin? Bıkkım. Hayır. Bıkkım öldü. Onun dışında lan oğlum ya ölmedin mi hala? Zıkkım. Zıkkımın ölmesini bekliyoruz. Zıkkım ölüm, zıkkım ölüm. Ha öldü, oha. Yuh, o kadar güçlü mü? Baltamız var. Badem yakala. Ya Allah. Bademe el Fatiha. Bir de Adem'e bakalım. Adem. Adem. Hepsi iyiydi. Ama bununla kalmıyor. R P G'ye evet. R P G'ye magazin alabiliyoruz. Böyle. Bir koyuyor. Bir koyuyor. Bir koyuyor. Bir de ona koyuyor. Oluyor. Çok garip ya bu. Bunu beğendim ama yani garipmiş. Ha bir de onun dışında başka şey de var. Mesela e, örnek vermek gerekirse böyle R P sunucuları için R P sunucuları için mesela e, böyle R P sunucuları için arttırılmış şarjör falan iyi olabilir. Böyle R P sunucuları için böyle güzel yakışır. Güzel. Bu arada bu iyiymiş ya. Neyse R P sunucuları için işte gidebilir ama güzel gider ha bu arada. Şaka maka güzel gider. R P yaparız böyle. İyi gider. İyi gider gider.
Diyelim biri biri elinizde silahınızı mı gördü ve size vurmak mı istiyor? Elinize silahınızı gördü, vuruyor. Yani bu kadar basit. Bu arada en sevdiğim şeylerden biri gelmiş. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Redustar kapsülleri sayesinde otuz kilo verebildim.
Ne yapayım? otuz kiloymuş. Götüne girsin otuz kilo. Bu arada e, oyunda bilmediğiniz şeyler, e, anlamadığınız veya başka bug'lar varsa bana sorabilirsiniz. Canvas'tan falan. E, işte bir tane soru sorun, belki cevaplayabilirim biliyorsam. Neyse bu kadardı. Video değil ama bak. Video değil. Silahlar bu kadardı he. Video bitmedi. Yanlış anlamayın. Şöyle. M iki yüz kırk dokuz. otuz mermi. Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Babaanne korkuyorum. <laughs> Oğlum bu ne lan? elli. Lan. Oğlum şarjörü neresine taktın adamın? Bu. <laughs> Abi patlayacağım ya. Silahları neden bir mermili yapınca çok komik gözüküyorlar? Bak mesela. Ama harbi ya. Bak örnek vereyim. Senov ile ne olsun? Ya Molotov ne alaka mı? Molotov atmalık. Senov. Onun dışında da hmm. Sadece Senov var. Bir dakika şunlar da eğlenelim. Bak. Dur lan, chat'e alışmışım. Bir. Bu ne lan? <laughs> Ya oğlum patlayacağım amına. yüz elli mermi. Bir bok değişmiyor çok ama. P K M. elli mermi. otuz mermi. Bu ne bu ne? Patlayasım geliyor.
Ama yani Gorebox'un bu yaptığı büyük ve güzel güncelleme harbi işinize yarayabilir. Güzel güzel. Veya başka denemek istediğim, e, denememi istediğiniz başka şeyler varsa veya e, benim bilmediğim ama sizin bildiğiniz bir şeyler varsa bana söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz yorumlardan. Ama şu görüntü çok güzel ya. Abi. Vallahi çok iyi. Beyler, emanetleri çıkarın, gidiyorum. <laughs> Beyler, emanetleri çıkarın. Gidiyoruz. <laughs> Oğlum. Tamam abi, emanetler benden. Dun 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 dun. Beyler, alt sınıfa gidiyoruz. Silgimize çaldılar. Onlar bizim temsili olarak seçtiğimiz özel silgimizi çaldılar. Abi silgi değil de o sanki. Ha doğru. Şeydi o. Neydi lan? Ha. Burada bir şey diyeceğim ya. Checkpoint'i anladım da. Checkpoint warp ne? Checkpoint. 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 Ölünce ne oluyor? Burada doğdu. Peki ya bunun üstündeyken ölürsem? Allah Allah. Belen ne işe yarıyor bu? Bilen var mı? Bilen varsa söyleyebilir mi? Yani ne işe yarıyor ki bu? Anlamadım. Bu arada Spawn Override'ın şeyini değiştirmişler. Artık böyle. Şekilli mekilli güzel güzel. Onun dışında A K'miz var. A K'mizi şöyle verelim. En güzellerinden, güzelliklerden. Şöyle. Oh. Donat abi, donat, donat. Başka şey kalmadı ki, o kadar yaptım ki. Bir de kalkan.
Abo. Neyse en son nerede kalmıştık?
Hello there. Can I help you?
Onlar bizim kutsal Deagle'ımızı çaldılar. Kutsal Deagle, onu temsil olarak seçmiştik. Seçmiştik. Tamam, alt kata geliyor. Emanetleri toplayın, gidiyoruz. Anne canan canan ay ay. Beyler, saldırın ona.
Hey.
Tok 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 tok, kapıda kim var? Siz niye saldırmadınız? Sen ne yapıyorsun? Ya ay ananın. Beyler bir susar mısınız? Size yanın amık. Siz de yanın. Michael kapıyı aç amın. Abi şu duvara ne olmuş ya? Hep merak edeceğim. Neyse, başka bilmediğiniz şeyler, e, dediğim gibi başka bilmediğim şeyler veya başka şeyler de varsa yorumlara yazabilirsiniz. Veya bug'ları falan sorabilirsiniz bana. Bu kadar da yani video. Bu kadar da hadi. E, görüşmek üzere, bay bay dermişim. Önce abone olun. Bir saniye lan. Hey hey hey. Sevgili vatandaşlarımız abone olur mu? He? Lütfen. Ricamız, rica ediyorum. Abone olur musunuz he? Ha, lütfen. Ha? Ha olmuyor mu? Geç lan şuraya. Ha, ha, atayım mı? Ha, atayım mı? Ha, atayım mı? Ha? Ya hak. Atayım mı lan? Atayım mı oğlum? Ya hak. Ya Allah. Neyse atıyorum. Hadi bay bay. Abone de olun. Bildirimleri de açın. Bay bay.